Neredeydin annem? Şımarık. Hepsi burada. Gel. Sakız gel. Sakız, sakızı birisi dövmüş galiba. Çünkü sakız öyle salaklık yaparsa herkes de onu döver. Bak şımarığı kimse dövmüyor. Gel sakız gel. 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 Sakızı biri dövmüş. Garip. Garip, sen görmedin mi? Kim dövdü sakızı? Garip. Bak kardeşini biri dövmüş. Abini. O senin abin, o senden büyük. Gel sakız gel. Gel bakayım kim dövmüş gel. Gel gözüne bakalım gel. Şımarık. Kim karışmış oğluna? O senin oğlun, biliyor musun? Ya. Garip. Gel. Garip gel. Garip. Yaramazlık yapmıyorsun değil mi sen? Galiba sen de yaramazlık.